Bugün sizlere bu Boeing 747'nin özel sergiliyorum. 747 ilk olarak Uganda Airways'ın bünyesinde olan bu uçak piste ilerleyiş sergiliyordu. Ama pilotlar şu an günümüzde neden olduğu bilinmediği bir şekilde yer yöne doğru yönelip motoru yakın demişlerdi.
Bank angle, bank angle, bank angle, bank angle.
Pilotlar şöyle düşünmüş ve en büyük tahmin ise şöyleydi. Pilotlar pistin nerede olduğunu unutmuştu. Demek ki bu da en güçlü efsaneler arasına gelir. Ve uçak ve bolca irtifa almak için piste çıkış yaptı. Ve ses kayıtlarına göre uçaktaki pilotlar ne kadar fit yükselip yolculuklarını devam edeceklerini tartışıyorlardı. Ve 5 saatlik bir yakıtı vardı uçağın. Ve 5 saatlik yakıtın 3'ünü harca ve 4'ünü harcamış bir şekilde uçuşunu sergiliyorlardı. Uçaktaki yolcular bir şeylerin farkındaydı. Ve uçak yürüyerek daha vazgeçti. Piste atmalarının üzerinden 10 dakika geçmişti. 747'nin artık yavaş yavaş motoru tükeniyor ve artık motor duracak seviyeye gelmişti. Ve pilotlar pistin geride kaldıklarını hatırladılar. Ama o sırada motorlar bitti. Ama aslında bunun sebebi yakıt yetersizliği değildi tabii ki de. Motorların bozuk olmasıydı. Yani başta pilotların çok az bakım yaptırmış olan zaten bu uçakla bir uçuş yapmaları, direkt firmanın bu uçağı hiç bakım yaptırmaması büyük bir hataydı.
Bank angle, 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 sink rate.
Ve motorlar en son 2 yıl önce kullanılmıştı. Ve uçak da uzun süredir yolculuğa çıkmıyordu. Ve uçak en son bir ay önce bakım yaptırılmıştı. Ve uçak böyle bir sıkıntı, birkaç uçuş önce de böyle bir kötü uçuş sergilemişti. Motorlar çok kötü, çok kötü. Bu motorlar yeni takılmıştı. Ve o motorlarla ilk ve maalesef ki son uçuş olacaktı uçağın.
Bank angle, bank angle, bank angle, bank Angle.
Yani pilotlar çok saçma hamleler yapıyordu. Ve uçak denize doğru yönelmişti. <coughs> Pilotlar ne yaptığı burada anlaşılmasa da pilotlar uçağı 747'yi nereye iniş yapacaklarını tartışıyorlardı hala. Pilotların haritasında pilotlar ses kayıt cihazlarından alınan bilgiye göre buradaki havalimanına gitmeye çalıştıkları bariz bir şekilde ortada. Ve belki de adaları karıştırmışlardır. Haritada aslında yine işaretliydi ama karıştırdıkları da söylentiler arasında. Uçak gitgide büyük kaybediliyor. Ve uçağın ne kadar kirli olduğunu ve en son bakımı ne zaman yapıldığı <coughs> çok belli. Hatta bu uçağı şu an günümüzde ve hatta o yıl kullanılmaması bile gerekiliyordu. Uçak eğer normal bir Boeing 747, bu uçak eğer normal bir Boeing 747 olarak kullanılsaydı 2 yıl önce hizmeti bitmiş olmalıydı. Yani bu firmanın bu uçuşta yaptığı çok büyük bir hatalardan biri buydu maalesef ki. Ve uçakta bu arada uçakta 810 yolcu bulunuyordu. Ya, bir dakika. 810 ne kaçtı lan? Evet, 514 yolcu bulunuyordu. 514 yolcu maalesef ki bu uçuşta uçuş onların son uçuşu olacaktı. Pilotlar bir kere buraya iniş yapmayı deneyeceklerdi. Ama pisti karıştırmışlardı. Ve kule onlara nasıl yolculuk yaptıklarını söyledi. Ve kulede nasıl ve pilot da hatalı söyleyerek asıl yerinin burası olduğunu, buraya iniş yapmaları gerektiğini söyledi. Pilot iniş takımlarını İlk olarak açmış ama sonra kapatmıştı. Ve bu da günümüzde biliniyor. Yani uçak maalesef ki eğer yine iniş yapsa yine gövde üstü iniş yapacağından dolayı bu yine tehlikeliydi.
100. 50. Too low. Too low. 10. Flaps.
Ve uçak boş arazide sürüklenerek maalesef ki uçak oradaki dağlardan büyük bir kayaya çarpıp uçağın motorları patlamıştı. Ve uçak böylece son uçuşunu yapmıştı. Uçakta hayatta kalabilen kişi sayısı 105'ti. Ki onlar da arka kanat kısımlarının yani çok arkalarda oturuyorlardı. Bir kere pilotlar neden böyle ve pilotların, şirketin ve uçağın bir sürü sorunu vardı. Hata ve sorunlar birleşerek bu kazayı ortaya çıkarmıştı. Ve bu firma artık güvenini kaybetti ve uçakların maliyeti hem arttı hem de şirkete çok hiç neredeyse uçak şey yapılmadı. Oradaki uçaklar artık çok eski olarak dalga geçilmeye başlamıştı. Bunun üzerine firma çok dayanamayıp iflasını açıkladı. Tam bu kazadan 2 yıl sonra. Ve hatta ve firma çalışanları, hatta firma çalışanlarından birisi bu uçak kazasındaki bir kişinin abisi tarafından suikaste uğrandı. Çünkü abisi mafyaydı. Ve böylece bu kaza resmi kaza raporlarına görgü tanıklarının ifadelerine göre size sundum. Ve şu an belki gerçek sanıyor olabilirsiniz ama maalesef ki bu kaza gerçek değildir. Yani gerçek değil ama gerçek sebebi ya. Hadi önümüzdeki videoda görüşmek üzere. Hadi bay bay. Lan niye kapanmadı bu?